Merhaba arkadaşlar, bugün İngiltere'de, Londra'da British Museum'u gezeceğiz. Dünyanın en meşhur ve en büyük müzelerinden bir tanesi. Ben de ilk defa geldim. Neler olduğunu içeride size göstermeye çalışacağım. Ama video başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu müze bin yedi yüz elli üç yılında kurulmuş. İçerisinde altı milyondan fazla eser var. Sir Hans Sloane diye bir tane doktor var. Bu adamın da yetmiş bin parçalık bir tane koleksiyonu var. Bu koleksiyonu krallığa bağışlıyor. Krallık da bunun üzerine farklı eserler koyup bin yedi yüz elli üç yılında bu müzeyi açıyor ve bu müzede dünyanın en büyük müzelerinden biri oluyor. Peki bu müze nasıl bu kadar büyüdü ve ilgi gördü? Arkadaşlar bu müzedeki eserler genelde Mısır'dan, Roma İmparatorluğu'ndan, Antik Yunan'dan, Osmanlı'dan, Güney Asya ülkelerinden, Hindistan'dan birçok eser getirilmiş. Bu eserlerin nasıl getirildiği tartışma konusu. Çünkü bunların çoğu izinsiz şekilde getirilmiş ve hala bazı ülkeler buradaki eserlerin kendi ülkelerine iade edilmesi konusunda talepleri var. Osmanlı'dan da farklı eserler var. Bu eserleri de size göstermeye çalışacağım ve içerideki en ünlü eserleri yine sizlerle paylaşmak istiyorum. İçerideki en önemli eserlerden biri Rosetta Taşı. Bu taş milattan önce yüz doksan altı yılında Mısır uygarlığında bir ferman olarak yazılmış. Bu eser aslında üç farklı dilde yazılmış. Hieroglif, Demotik ve Antik Yunanca. Daha sonra da hieroglif dilini çözebilmek için bu taş büyük bir rol oynamış. Çünkü bu dilin farklı dillerde de tercümesi olduğu için hieroglifin nasıl bir yazı olduğunu çözmüşler. Ve bu da aslında bugün bizim Mısır uygarlığının nasıl bir uygarlık olduğunu, günlük yaşamda ne yaptıklarını anlamamıza yarıyor. Yani bu eser çok önemli bir eser. Evet, şimdi Antik Asur sergisine geldik. Girişte bizi devasal öyle iki tane heykel karşılıyor ki. Asur boğa heykelleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar devasa taş heykeller. Bu heykeller eskiden Asur saraylarının girişine konuluyormuş ve bunlar mitolojik yaratıklarmış aynı zamanda. Asur İmparatorluğu'nun kudretini temsil ediyormuş. Yine burada çok büyük heykeller var. Bunlar hep Asur İmparatorluğu'ndan ve Mısır İmparatorluğu'ndan. Mesela burada Attendant God diye bir heykel var. Nemrut'tan diyor bu heykel. Herhalde çok tanrılı inançlara sahipler o zaman. Onlarla alakalı bir heykel. Yine devam edersek burada yine büyük bir aslan heykeli var. Asur İmparatorluğu'nda sarayların kapısına konmuş heykellerden bir tanesi. Bunlar hep bir Asur İmparatorluğu şehri olan Nimrut'tan ve diğer şehirlerden getirilmiş. Burada bir harita var. Haritayı size göstereyim. Bakın aslında Türkiye haritası gibi. Mezopotamya haritası. Asur İmparatorluğu bugünkü Irak toprakları arasında yer alıyor. Hemen üstünde Urartu var var. Altta Arap Yarımadası. Burada o kadar büyük tabletler var ki bunlar da Asur İmparatorluğu'ndan kalmaymış. Yani eskiden Irak üzerinde yer alan bugünkü konumuyla Asur İmparatorluğu. Asurnipalyan var. Çok büyük bir hükümdarı onların. Buradaki arkadaşlar tabletlerde de görüyorsunuz insanlar bazı insanları taşıyorlar ve taşıdıkları insan bir şey içiyor. Elinde bardak gibi bir şey var. O zaman tabii Krallara çok fazla hürmet ediliyor ve kölelik var. Evet, Asur sergisine devam edelim. Burada yine tabletler var arkadaşlar. Bu tabletlerde savaşçıları görebiliyoruz. Çünkü ellerinde bakın kılıçlar ve oklar var, mızraklar var. Alt tarafta da yine atlar var. Belki bir zaferlerini burada görselleştirmiş olabilirler. Her taraf böyle kaplı. Buradan şunu anlayabiliriz. Bunlar aslında duvarlara yapıştırılan şeyler, duvarlardan sökülen şeyler. Demek ki adamlar saraylarında, önemli yerlerinde hep bunları yapıyorlarmış ve duvarlarını yapıştırıyorlarmış. Arkadaşlar, Asur İmparatorluğu'nun eserlerine baktığımız zaman acayip büyük, çok kudretli bir imparatorluk görüyoruz. Ama bu imparatorluk şu anda yok. Asurların evet büyük olduğunu biliyordum ama bu kadar fazla esere sahip olduklarını ve kendilerini bu kadar kudretli olarak görselleştirdiklerini bilmiyordum. Acaba neyi yapmışlar da bu kadar büyük bir imparatorluk bugün yok olmaya mahkum olmuş? Tarihten her zaman ders çıkarmak gerekir. Arkamda gördüğünüz heykel de Antik Mısır İmparatoru Ramses'in heykeliymiş ve bu müzedeki en büyük insan heykeli. Milattan önce bin iki yüz yetmiş dokuz yılından itibaren altmış yedi yıl boyunca Mısır İmparatorluğu'nun kralı olan ikinci Ramses'in heykeliymiş. Gerçekten acayip bir heykel. yirmi ton civarındaymış tamamı ama şu anda tamamı ellerinde değil, kaybolmuş bir kısmı. Sadece böyle gövdesinin bir kısmını ve kafasını görebiliyoruz. Arkadaşlar burada iki tane çok büyük sütun var. Bunlar benim dikkatimi çekti. Muhakkak bilirsiniz İstanbul'da Fatih'te bir kız taşı var. Bir de Sultanahmet'te dikili taş var. Ben onlara benzettim. Zaten Sultanahmet'teki dikili taş da Antik Mısır tarafından yapılmış. Muhtemelen Fatih'teki kız taşının da benzer bir tarihi vardır. Bu da çok büyük eserlerden bir tanesi yine müzedeki. Burada yine devasal bir mezar var arkadaşlar. İçini de şimdi göstereceğim size. Yine Mısır İmparatorluğu'ndan kalma. Milattan önce üç yüz kırk yılında yapılmış. Adamlar böyle taşlarda mumyalarını saklıyorlarmış. Bayağı bir büyük mezar. Tabii o zamanlar değerli eşyalarıyla birlikte gömülmek istiyorlarmış Mısırlılar. Belki de onlar için bu kadar büyük yapılıyordur. İçinde de dikkat ederseniz değişik motifler var arkadaşlar şu tarafta. Sanki böyle maymun, aslan, insan karışımı bir şeyler var. Ve yine hieroglif yazıları var. Tabii ki ne yazdığını anlamıyoruz. Ama muhakkak onların dilinde bir dua tarzı ya da insan hakkında bilgi veren bir yazılar olduğunu düşünüyorum ben. Asur sergisinden çıkıyoruz şimdi. Antik Yunan'a gideceğiz. Antik Yunan eserlerine gözümüz daha aşina. Çünkü bizim işte Kuşadası, Bodrum, Çanakkale, Muğla gibi yerlerde, Antalya gibi yerlerde çok fazla Antik Yunan'dan kalma eserler var. Mısır İmparatorluğu'ndan ve Asurlardan Antik Yunan'a gittiğiniz zaman direkt mimari ve eserler acayip değişiyor. Şimdi buradaki önemli heykellere bakalım biraz. Bir tane Yunan heykeli var. Aslında tam olarak ne heykeli olduğu bilinmiyormuş ama bir sporcuya ait olduğu düşünülüyormuş. Çünkü hemen yanında da benzer bir tane heykel var. Adamlar bayağı güçlü, kuvvetli, six-pack'ler yerinde kaslı duruyorlar. Bu heykel şarap tanrısının heykeliymiş.
Antik Yunan sergisine girerken direkt bizi böyle büyük bir heykel karşılıyor. Bu da Apollo Tapınağı'ndan getirilmiş. Valla insan hangisine bakacağını şaşırıyor ya. Çok fazla eser var, heykel var. Bakalım. Burası da dünyanın yedi harikasından biri olan Halikarnas Mozolesi'nin kalıntılarını içeriyor bu bölüm. Burada aslan heykeli var, at heykeli var. Eski önemli insanların, Antik Yunan'daki önemli insanların heykelleri var. Bu aslandan iki tane daha varmış. Bunların bir tanesi Bodrum'da, diğeri de İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeymiş. Eski uygarlıkların sanatsal eserlerine baktığımız zaman genelde hep at heykelleri görebiliyoruz. Çünkü eski uygarlıklarda at çok önemli bir yere sahip. Hem bir yerden bir yere çok hızlı gitmenizi sağlayabiliyor. Hem de atınız ne kadar fazlaysa savaşta o kadar güçlü oluyorsunuz. Bu yüzden sık sık eski uygarlıklarda at motiflerini, at heykellerini görebiliyoruz. Burada yine bir tane heykel var. Ne heykeli olduğu başta çok belli olmuyor ama aslında bu parçalanmış at üzerinde insan heykeli. Şu an sadece bu gördüğünüz kısmı günümüze gelebilmiş. Diğer kısımları kayıp. Burada da Halikarnas'ın nerede olduğunu göstermişler. Arkadaşlar Halikarnas Muğla ilinin Bodrum ilçesinde. Bu gördüğünüz eser bir tapınak ama Antalya'nın Kaş ilçesinden getirilmiş. Likya'yı yöneten Santos Kralı Arbinas adına yapıldığı düşünülüyormuş. Kaş'ta çok fazla antik kent var. Bunları da gezebilirsiniz. Bayağı güzel tarihi yerler. Ama adamlar bunu buraya getirmeseydi bence daha iyi olurdu. Bizim ülkemizde sergilenirdi. Sütunlara gerçekten şaşırmamak elde değil. Acayip şık yapmışlar. Çatısı da aynı şekilde. Genelde işte İzmir, Muğla, Antalya'daki antik kentlerde benzer mimariyi görebiliyoruz. Arkadaşlar burada bir sürü büyük heykel var ve bu heykellerin tamamını Didim'den getirmişler. Yine başka önemli eserler arasında da Parthenon heykelleri var. Bunları Atina'daki Parthenon Tapınağı'ndan getirmiş İngilizler ve Yunanistan arkadaşlar hala bu heykellerin iadesini istiyormuş. Yani bu hala büyük bir tartışma konusu İngiltere ile Yunanistan arasında. Arkadaşlar bu gördüğünüz eser de Moai heykeli. Kısaca Moai diyorlar ama uzun hali Hoa Hakananai, ama biz Moai diyelim bence, söylemesi kolay. Şili'den gelmiş bu, Şili'nin Paskalya adasından. Moai'den dünyada yaklaşık bin tane bulunuyormuş. Bu eser de çok uzun sürede yapılmış. Milattan sonra binli yıllardan başlamışlar. on yedinci yüzyılın ortalarında bitirmişler. Bu müzenin en önemli eserlerinden biriymiş. Çünkü bu da aslında Güney Amerika'daki uygarlıkları temsil ediyor. Bu salonda genelde Kızılderililerle alakalı eserler var. Tabii Kızılderililer göçebe bir toplum ve Orta Doğu ve Mısır uygarlığı kadar gelişmemiş bir toplum. O yüzden bu salonda çok fazla eserle karşılaşmıyoruz. Diğer salonlar gibi. Genelde fotoğraflar koymuşlar. Zaten bu Moai heykelinin bu kadar ünlü olmasının sebebi de bu uygarlığın çok fazla heykele sahip olmaması. Burada da bazı fotoğraflar koymuşlar. Bu arkadaşlar Perululara ve Şilililere benziyorlar. Evet, bu eserlerin gün yüzüne çıkmasında emek sahibi olan insanların fotoğraflarıymış ve Perulularmış arkadaşlar bunlar. Meksika ile alakalı bir galeriye geldik. Burada yine Aztek heykelleri var.
Çok fazla gelişmiş değil. Orta Doğu uygarlıkları gibi. Yine ilginç eserler. Yani demin Asurlardan falan sonra gelip burayı görünce ya gerçekten çok farklı uygarlıklar olduğunu anlıyorsunuz.
Burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Ben kan görüyorum, vahşet görüyorum. Şaka bir yana arkadaşlar bu Mayalardan kalma bir taş rölyefiymiş. İnançsal ve mitolojik bir şeyi temsil ediyor. Amerika uygarlıklarında yılan veya jaguar görürseniz bu arkadaşlar mitolojik bir manaya geliyor. Alt kısımda da töresel kıyafet giymiş ve süslü başlık takmış bir adam var. Bu muhtemelen arkadaşlar ya kral ya da rahip. Bu tarz sahneler Tanrı ile iletişim kurulduğunu gösteriyormuş.
Gerçekten çok karışık ya Kuzey Amerika uygarlıkları. Burada da Mayalarla alakalı bir köşe var. Çok fazla eser yok maalesef Mayalarla alakalı. Ama milattan önce iki yüz elli ile milattan sonra bin yılı arasında hüküm sürdükleri yazılmış burada. Ve nerede yaşadıkları. Burada böyle bir tablet var. Muhtemelen bunların bir lokal dili. Burada bir tane miğfer var. Bu miğfer Sutton Hoo miğferiymiş. Ağırlığı yaklaşık iki nokta beş kilogrammış. Bunu insan savaşta nasıl taşır gerçekten çok zor. altı yüzlerin başlarında, yani yedinci yüzyılın başında yapılmış bu miğfer. Çok eski ama. Anglo-Sakson İngiltere'sinden kalan bir eser. Miğferin böyle durduğuna bakmayın. İngiliz arkeoloji tarihinin en önemli eserlerinden bir tanesiymiş. Çünkü yani bir miğferin böyle altı yüz senesinden bin dört yüz yıldır günümüze gelmesi gerçekten zor bir şey. O yüzden İngilizler için bayağı önemli. Bir gemi mezarında bulunmuş. Gerçekten çok enteresan.
Burada garip bir şey var arkadaşlar. Dikkatimi çekti. Bu bir altın pelerin arkadaşlar. Galler'in Mold kasabasındaki bir mezarda bulunmuş. Tek bir altın külçesinden dövülerek bu şekli vermişler. Ağırlığı da arkadaşlar yaklaşık beş yüz altmış gram. Tam bizim Türkiye'deki düğünlere takmalık bir şey. Size düğünde böyle bir şey takılsa ne yapardınız?
Bu eser çok ilginç. Bu müzede gördüğüm en değişik eser milattan sonra üç yüzlü yıllarda İrlanda'da yapılmış. Latin alfabesiyle yazılan bir Ogham yazısıymış. Evet, burada İslami Eserler Galerisi'ne geldik. Burada daha çok gözümüzün aşina olduğu şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Hemen burada bizi bir tane yazı karşılıyor böyle Arapça. Burada da açıklamasını yapmışlar. Evet, Bismillah yazıyormuş burada. Burada da arkadaşlar bir mihrap var. Ayetel Kürsi yazıyormuş. Bu da bir ayet Kur'an-ı Kerim'den. Arkadaşlar burada bir tane Osmanlı Kaptanı Deryası'nın mezar taşı var. Türkiye'de de hep Osmanlı mezarlarında erkekse eğer ölen mezarın üstünde sarığı bulunuyor. Burada da açıklamışlar. Bir kaptanı deryaymış ve savaşta şehit olmuş. Adamlar buraya getirmişler ve mezar taşını burada sergiliyorlar. Arkadaşlar İslami Eserler sergisine sizi çok fazla şey gösterebilirim diye geldim ama ben aradığımı bulamadım. Gerçekten çok az eser var. Eserler de genelde İranlılarla, Araplarla ve Güney Asyalılarla alakalı. Ama biraz daha gezeceğim. Belki başka bir bölüm daha vardır Osmanlı ile alakalı size bilgi verebileceğim. Bakalım.
Böyle bir şey gördüm. Deri üzerine işlenmiş insan motifleri ve altta da Turkish Shadow Theater demişler. Yani gölge oyunu. Burada da Hacivat'la Karagöz'ü görebilirsiniz.
Böyle bir motif var. Bir sura üfleyen biri bu İsrafil'i temsil ediyormuş ve Irak'ta yapılmış bin üç yüz yetmiş beş ile bin dört yüz yirmi beş yılı arasında. Çok eski bir eser yine. Burada el yazması bir Kur'an-ı Kerim var. Bu da Mülk suresiymiş. Gerçekten düşünebiliyor musunuz? Eskiden matbaa yokken insanlar Kur'an-ı Kerim'i elle yazıyorlarmış. Ve diğer kitapları da tabii ki. Burada bir tane daha el yazması Kur'an-ı Kerim var. Bayağı eskimiş. Bu Kur'an-ı Kerim de Batı Afrika'dan getirilmiş. Gerçekten ilginç. Şimdi Avrupa sergisine geldik. Avrupa sergisine gelir gelmez tabii daha çok ne var arkadaşlar? Böyle motifler var. Değişik mozaikler. Böyle kutsal resimler, insan motifleri. Burada o kadar büyük bir mozaik var ki ama mozaiğin büyük bölümü ne olmuş? Kayıp. Bizim Türkiye'de de çok böyle şeyler oluyor, bulunuyor. Bu salon Romalılar dönemindeki İngiltere'nin, Britanya'nın eserlerini bize gösteriyor. Burada da bir İsa mozaiği var. Mozaikle yapmışlar. Gerçekten ilginç. İngilizler demek ki çok tanrılı inançtan Hristiyanlığı kabul ettikten sonra yaptıkları eserler. Arkadaşlar burada Stonehenge'in resmini koymuşlar ve ne olduğunu açıklamışlar. Stonehenge çok önemli bir eser. İngiltere'nin güneyinde yer alıyor. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz eser milattan önce üç bin yılında yapılmış. Yani acayip eski. Bizim Göbekli Tepe bulunmadan önce de insanlığa dair ilk eserlerden biri olarak kabul ediliyordu. Ama sonra Göbekli Tepe ortaya çıkınca bizim Anadolu'da bu eserden daha eski bir şey olduğu ortaya çıktı. Burada da insanlar düğünlerini, ibadetlerini ve önemli kutlamalarını yapıyorlarmış. Gerçekten çok ilginç bir eser. Yine Antik Mısır'la alakalı bir sergiye geldik. Burada acayip değişik bir eser var. Jebel Sahaba diye. Arkadaşlar milattan önce on bir bin yılından kalma olduğu düşünülen bir tane iskelet var burada. İki kişinin iskeleti. iki bin iki yılında getirilmiş buraya. Nereden bulunmuş? Kuzey Sudan'dan bulmuşlar. Şimdi mumyalar bölümüne geldik. Mumyalar bölümünde bakın çok ilginç Mısır tabutları var. O kadar özenle hazırlamışlar ki ve bir sürü yazılar yazmışlar. Ne yazdığını tabii ki bilmiyorum ama bayağı bir özenerek hazırlamışlar. Muhtemelen önemli insanların tabutları bunlar. Burada baktığınız zaman mumyalar var. Kaplamışlar böyle bakır tarzı, altın tarzı bir şeyle mumyaları. Ve suratlarına da bazı motifler yapmışlar o insanı temsilen. Bu arkadaşlar çok gerçekçi bir mumya. Adam sanki yeni ölmüş gibi. Arkadaşlar bu eser çok ilginç bir eser. Musa peygamberin döneminde Musa peygamberin mücadele ettiği Firavun olduğu rivayet ediliyor. İslamik olarak bakarsanız secde ederken öldüğü söyleniyor, rivayet ediliyor. Burada da evet adam secdeye benzer bir hareket yaparken ölmüş. Ve İngilizler bunu almışlar Mısır'dan
Londra'ya getirmişler. Yanında da değerli eşyaları var muhtemelen. Bu çömleklerin içinde altın olabilir, başka şeyler olabilir. Yaklaşık beş bin beş yüz yıllık olduğu tahmin ediliyor. Yani milattan önce üç bin beş yüz yılında yaşadığı öne sürülmüş. Doğal yollarla mumyalanmış bir mumya. Buradaki en ilginç eserlerden bir tanesi. İnsanlar bayağı kalabalık. Herkes buraya bakıyor. Burada yine çok değişik eserler var. Camaken olduğu için biraz insanların görüntüleri yansıyor. Ve çok kalabalık olduğu için iyi, iyi çekim olmuyor burada. Gösterebildiğim kadar size gösterdim. Göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, bugün British Museum'u sizler için gezdik. İçeride altı milyondan fazla eser var. Bunların hepsine bakmamız tabii ki imkansız. Ama ben benim dikkatimi çekenleri ve aşina olduklarımı sizlere göstermeye çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.